Berlin'de Türkiye'de Yahudi yaşamı, Tarih ve Anılar etkinliği düzenlendi.
Berlin'de faaliyet gösteren Alman-Türk Toplumu, Türkiye'de Yahudi yaşamını ele alan bir etkinlik düzenledi. D T G Başkanı ve S P D Federal Meclis Milletvekili Macit Karaahmetoğlu'nun moderatörlüğünde gerçekleşen etkinliğe, çocukluğunun bir bölümünü Türkiye'de geçiren Andreas Laqueu konuk oldu. Açılış konuşmasını D T G Başkan Yardımcısı Doktor Martin Manzel yaptı. Manzel, Yahudi toplumunun Türkiye'deki varlığının azalmasına rağmen sinagogları, hastaneleri ve cemaatleriyle yaşamaya devam ettiğini belirtti. Ayrıca, Anadolu topraklarındaki Yahudi toplumunun tarihsel derinliğine vurgu yaptı ve Almanya'da Yahudi toplumunun güvenli bir ülke olup olmadığını sorgulamanın utanç verici olduğunu ifade etti. Etkinliğin konuğu Andreas Laqueu, Yahudi kökenli olduğu için Nasyonal Sosyalizm döneminde memurluktan atılan ve Türkiye'ye sığınan dedesi August Laqueur ve İkinci Dünya Savaşı sonrasında Türkiye'de Alman konsolosluğunda ataşe olarak görev yapan babası Kurt Laqueu'nun hikayelerinden kesitler paylaştı. August Laqueu'nun, Hitler'in iktidara gelmesiyle bin dokuz yüz otuz beş yılında Türkiye'ye sığınarak bilimsel çalışmalar yaptığını ve Numune Hastanesi'nde fizyolojik terapi bölümünün kurulmasına katkı sağladığını anlattı. Dedesi August Laqueu'nun savaş bittikten sonra da Türkiye'de kaldığını ve bin dokuz yüz elli dört yılında Ankara'da vefat ettiğini belirtti. Laqueu, Nazi Almanyası'ndan kaçan Alman bilim insanlarının Türkiye'de karşılaştıkları zorluklara rağmen genel olarak çok iyi karşılandıklarını ve üniversitelerde Türkçe ders verme şartıyla kabul edildiklerini ifade etti. Ayrıca, Nazi Almanyası'nın Türkiye'den, sürgündeki Alman bilim insanlarını geri göndermesini talep ettiğini, ancak Türkiye'nin bu teklifi reddettiğini belirtti. Etkinlikte ayrıca, avukat Hayriye Manzel Yerlikaya, Yahudi asıllı Berlinli kadın şair Maşa Kaleko'nun Bleib Treu adlı şiirini Almanca ve Türkçe olarak okudu. Etkinliğe Almanya'nın Ankara eski Büyükelçisi Eckhard Junz da katıldı ve izleyicilerin görüş ve soruları alındı. Macit Karaahmetoğlu, söyleşinin sonunda Andreas Laqueu'ya bir kitap hediye etti. Laqueu, gecenin finalinde Türkçe olarak şükranlarını şu sözlerle dile getirdi. Dedeme ve tüm ailesine kapılarını açarak sahip çıkan Mustafa Kemal Atatürk'e şükranlarımı sunuyorum. Eğer olmasaydı belki annem ve babam hayatta olmayacaktı.